Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber hazırlamış olduğum 112 adet gözlemci ve futbol direktörünü incelemeye çalışacağız. Çoğunuzun Newcastle kariyerinin yeni bölümünü beklediğini biliyorum fakat 20'lik dişimin vermiş olduğu rahatsızlıktan ötürü bunu gerçekleştiremeyeceğimi biliyorsunuz. Normalde bu videoyu bile çekmem yasak. Konuşurken bile zorlanıyorum ama sizi de videosuz bırakmamak adına ve YouTube algoritmalarında unutulmamak adına çekmek zorundayım. Her zamanki gibi bu listemize Steam Atölyesi'nden, Discord adresimizden ve Twitter adresimizden ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Başta da söylediğim gibi 112 adet gözlemci ve futbol direktörümüz var. Başka görevlerde çalışan personelleri de görebilirsiniz. Mesela Eric Abidal'i göstereyim. Hem birçok ülke bilgisi hem de statlarının iyi olmasıyla tercih edebileceğiniz bir gözlemci. Üstelik de herhangi bir kulüple sözleşmesi bulunmuyor. Tobias Ackermann gibi çok fazla ismimiz var. Yine birçok fazla ülke bilgisi, az maaş alması ve güzel statlarıyla tercih edebileceğiniz buna benzer birçok personel bulunmakta. Tabii ki takdir edersiniz ki bunların hepsini tek tek incelemek benim için oldukça zor olacak. Çünkü konuşurken bile ağzım acıyor şu anda. Bu personelleri nasıl filtreleyeceğinize de göz atalım hep beraber. Yeni arama deyip gelişmişe gelip koşul ekleden görevde kısmına basıp tamam derseniz görevde olmayan bütün personelleri görebilirsiniz. Tamı tamına 21 adet personelimiz var burada. Birbirinden değerli, birbirinden güzel personeller. Bakın Luis Campos gibi birçok değerli, statları yüksek, çok fazla ülke bilgisine sahip olan personellerimiz var. İster alt takımlara, ister orta seviye takımlara, isterseniz de prime takımlara alabileceğiniz 21 personeli bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Görevde olup olmayanları belirledikten sonra isterseniz farklı koşulları da ekleyebilirsiniz. Koşul ekle deyip gözlemlemeye gelip ülke hakkında bilgi seviyesi diyebilir ve İngiltere hakkında en az %100 bilgiye sahip olan tüm personelleri görebilirsiniz. Bu sayıyı daha da arttırabilirsiniz. Tekrar koşul ekle, gözlemleme, ülke hakkında bilgi seviyesi deyip örnek veriyorum Türkiye'yi seçebilirsiniz. Tabi burada çıkmamasının tek sebebi hem Türkiye hem İngiltere hakkında bilgi sahibi olan bir adamın olmamasından kaynaklı. Mesela hem İngiltere hem Portekiz hakkında bilgi sahibi olan Blackburn'lü bir gözlemcimiz varmış burada. Yine koşul ekle deyip gözlemlemeye gelip ülke hakkında bilgi sahibi deyip Hollanda'yı mesela seçebilirsiniz. Yani bunları böyle bu şekilde filtreleyebilirsiniz. Dilediğiniz gibi insanlara ulaşabilirsiniz. Graz Fühler özellikle Twitter'dan bahsettiğim bir personel, 43.000 euroluk kazancıyla gerçekten önemli gördüğüm bir personel. Peki gözlemci ve futbol direktörlerini nasıl ayıracaksınız? Onu da hemen göstermek istiyorum. Transfer komitesine gelip futbol direktörü olarak seçerseniz ve futbol direktörünü özellikler kısmından da seçerseniz size uygun futbol direktörlerini bulabilirsiniz ki burada zaten muhtemelen tercih edeceğiniz tek futbol direktörü Luis Campos olacaktır. Hatta bakalım kaç bin liraya imza atıyormuş. Biraz fazla bir para alıyor. Muhtemelen Türkiye'ye veya Türkiye seviyesindeki liglere bu adamı getiremezsiniz. Mesela Jose Luis Caminero'ya bakalım.
151 bin euro gayet güzel bir para diye düşünüyorum. Buradan hemen şöyle futbol direktörü olarak ayarlayıp aslında kendisini takımınıza kazandırabilirsiniz. Tabi bu aramalar en az 15 olduğu durumda geçerli. Daha da arttırıp azaltabilirsiniz. Şuradaki art tuşuna basıp arttırıyoruz. Eksi tuşlarına basıp azaltıyoruz. Bakın azalttıkça daha fazla insana ulaşma şansımız artıyor. Mesela bu arkadaşımızı da futbol direktörü olarak alabilirsiniz. Niye alınmasın yani? Biraz fazla istiyormuş gerçi ama. Velhasıl işin özetinde 112 adet futbol direktörü ve gözlemciyi sizler için listeledim. Başta da söylediğim gibi Twitter'dan, Discord'dan, YouTube yorumlar kısmından ve Steam atölyesinden bu listelere erişebilirsiniz. Bugünlük sizlere aktaracaklarım bu kadardı. Umarım keyif aldığınız, yararlı bulduğunuz bir içerik olmuştur. Newcastle kariyerinin yeni bölümüyle alakalı kesin konuşamıyorum. En kısa zamanda sağlığıma kavuştuğumda Newcastle kariyerinin yeni bölümlerini olabildiğince hızlı bir şekilde sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bugünlük sizlere aktaracaklarım bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Dişlerinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.